Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu videoda sizlerle çökertme havuzu imalat aşamaları hakkında sahada çekmiş olduğum e, fotoğraflar üzerinden işin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Umarım faydalı bir e, video olur. Ayrıca hangi konuda e, sizler için video çekmemi isterseniz lütfen e, bunu yorum bölümünde, bu videonun altındaki yorum bölümünde bana iletin. Ben de sizin yorumlarınızı okuyup onları tasnif edip e, sırasıyla sizlerin istediği videoları sizlerle buluşturayım. Bugünün videosu çökertme havuzu imalat aşamalarını teker teker işlemek. Haydi başlayalım. Çökertme havuzu ilk etapta biz e, sahada e, keşif yaptık. Bu görselde görüldüğü üzere burada bir çökertme havuzu var. Biz de yeni çökertme havuzunu şu bölgede yapmayı planladık. Bunun için sahada neleri düzeltmemiz gerekiyor, neleri değiştirmemiz gerekiyor, sahayı hazır hale getirebilmek için ne yapmamız gerekiyor diye bir keşif yaptık. Bunun neticesinde buradaki platformun ve merdivenlerin, şu boruların kaldırılması gerektiğine ve şuradaki buradan gelip buraya gelen kanalın körlenmesini, iptal edilmesine karar verdik. Bir sonraki görselde daha net göreceksiniz. Kanal buradan geliyor ve şuradaki kanalla birleşiyor. Buradan da havuza akıyor. Biz bunun yönünü değiştirip buradan bir ek koyup buraya bağlamayı planladık. Ve daha sonra şuraları kendi çalışacağımız şartlara getirmiş olduk. Keşif işlemi bittikten sonra sahada yapacağımız e, havuzun projelendirmesini yaptım. Küçük, basit bir projelendirme. Tahminimize göre sahadaki, yani ilk etapta planımız sahadaki havuzların bir benzerini yapmaktı. Dördüncüsünü yapmaktı. Üç tane vardı. Biz dördüncüsünü yapacaktık. Sahadaki havuzların ölçüleri dıştan dışa üç metre, dıştan dışa dört on üç, dört metre on üç santimlik bir dikdörtgen prizmasından oluşuyor. Yüksekliği de beş metre diye tahmin ettik. Tüm yüksekliği ölçemedik çünkü içerisinde tutkal birikiyor bunların ve tutkal tabana, kenarlara yapışıyor ve e, mevcut havuzları küçültebiliyor.
Tam ölçüleri alamamakla birlikte, derinliğin ölçüsünü alamamakla birlikte beş metre diye tahmin etmiştik. E, fakat e, kazıyı yaptıktan sonra bunun dört metre olduğunu tespit ettik ve buna göre imalatımızı yaptık. Ayrıca buradaki üç metreyi, şu üç metreyi biz işletmenin bizden talebi üzerine beş metreye çıkarttık. Bu dört on üçlük uzunluk değişmedi çünkü mevcut havuzların uzunluğu da oydu. Ona uymamız gerekiyordu. Ayrıca biz burada havuzu yaparken üç tane kenar yaptık. Mevcut havuzun bir tanesinin kenarını kullanmış olduk. Ve daha kısa sürede, daha az e, maliyette bir havuz elde etmiş olduk. Burada donatı e, hesapları yapıldı. Kaç adet donatı gidiyor, onların hesabını yaptık. Ve projelendirme, basit bir şekilde projelendirme aşaması bu şekilde halledilmiş oldu. İmalat aşamasına başlamadan önce öncelikle sistemin havuzunu, yani sistemik sistem çalışan bir sistem var orada. Onun e, atık maddesinin çökertme havuzları, mevcut çökertme havuzlarına akmasının devam etmesi gerekiyordu. Yani show must go. E, devam, işler devam etmeli. Duramayız. Bunun için buraya küçük bir kanal yaptık. Kanal bağlantısı yaptık. Buradaki bağlantıyı buraya taşıdık. Kalıplar çakıldı. Daha sonra beton döküldü. Beton döktükten sonra biz burayı kırdık. Şurayı ördük. Burası kapanmış oldu. Burası kör, şundan gerisi körlenmiş oldu. Artık akışkan e, buradan gelip şuradan, şu bölgeden birinci havuza girmiş oldu. Daha sonra tabi bu dış kalıba direkt geçtik. Bundan önce hafriyat kazısı yapıldı. Şu bölge, bu bölge altı buçuk metreye altı buçuk metre civarında bir alan. beş dört nokta altı metre derinliğinde, dört altmış derinliğinde kazılarak hafriyat alındı. Bu dört dört buçuk olmasının sebebi de altı buçuk olmasının sebebi de dört on üç zaten bizim şu genişliğimiz vardı. Havuzun şu, şu cephesi dört on düştü. bir metre bir metre civarında hem buradan hem de diğer taraftan çalışma payı bıraktık. altı buçuk metre, altı altı buçuk metre civarında bir e, uzunluk olmuş oldu. Bu hatsa bizden işletme burayı beş metre uzunlukta istemişti. bir metre, bir, bir buçuk metre civarında da burada çalışma payı bıraktık. E burası da altı altı buçuk metre civarında olmuş oldu. E burası, buradaki alan e, kazılmış oldu ve böyle bir çukur oluşmuş oldu burada. Ve biz burada bu dolgu topraktı. Çökme tehlikesi vardı. Bundan dolayı bayağı bir şevli kazdık bunu. Şuradaki açıyı görüyorsunuz. Şevli bir e, hafriyat alındı burada. Burada da çalışma mesafeleri bırakıldı. Ve dış kalıp için gerekli e, işlemler yapıldı. Şurada dış kalıbın e, hattını belirleyen akslar çakıldı. beş onlar çakıldı. Daha sonra buraya dış kalıp malzemesi olarak medefe kullandık biz bu işte, imalatta. Medefeler çakıldı. Dikmeleri vuruldu dış kalıbın. Bu şekilde dış kalıp sabitlendi. Daha sonra bunun kuşakları çakıldı. Kuşaklar çakıldıktan sonra buradaki çirozlar takıldı ve kalıp, iç kalıp dış kalıp sabitlensin diye gerekli hazırlıklar yapıldı. En son buradaki çirozlar bir mandal tarzı bir e, sıkıştırma aparatı çirozlar. E, iç kalıpla dış kalıp arasına matkapla iki tarafı da, kalıbın iki tarafında delip hem içini, iç kalıbı hem dış kalıbı delip içerisine demir şu kuşakların arasından, şurada iki tane beş ondan çakılır genelde kuşaklar. Şu aradan demir geçer karşı tarafa. E, sonra şuraya bir dikdörtgen tahta koyulur. E, demir bunların içerisinden geçip en dışta çiroz denilen aparat olur. E, kalıp malzemesi olur. Onun da makinesi vardır. Mandalı vardır onun. E, makinayla mandal kapatılır. Ve aynı bunun aynısı iç kalıpta da var. Kalıp sıkışmış olur. Beton döküldüğü zaman oluşan o kuvvet, açılma kuvveti en, engellenmiş olur ve kalıp patlamaz. Dış kalıptaki bu dikmeler ve kuşaklar çakıldıktan sonra kalıbın iç tarafında demir örme işlemine e, başladık. Mevcut, burada ayrıca şunu da belirtmek isterim. Mevcut e, perde ile bizim yeni yapacağımız perdenin birbiriyle bağlantısı olması gerekiyor. Bunun için biz burayı, buradaki perdeyi, mevcut perdeyi yirmi santim arayla çift sıra şeklinde yukarıdan aşağı doğru matkapla deldik. İçerisine bir metre uzunluğunda demirleri e, soktuk ve e, kimyasal dübel epoksi ile bu demirleri betona e, betonla e, bağdaştırdık. Bunlar sağlam bir şekilde bu betona girmiş oldu ve biz de Yeni yaptığımız perdenin demirlerini, tevzilerini bu betonla, bu demirlere bağladık ve e, yeni yaptığımız, yapacağımız perdeyle mevcut perdeyi ilişkilendirmiş olduk. Birbirlerini tutmuş oldular. Ayrıca izolasyon bandı çektik biz e, birleşim yerlerine. Perdenin temelle birleştiği yere ve iki perdenin e, birleştiği yere izolasyon bandı çektik ki şimdi buradan başlıyor, şuradan devam ediyor ve şuraya kadar bu bant geliyor. Şöyle şuradan şöyle mouse'u takip ederseniz şöyle şu şekilde tabandan devam edip şuraya kadar geliyor. Bunlar içeride sıvı olacağı için ne içeriden ne dışarıdan bir sıvı girdisi olmasın diye bu izolasyon işlemi yapıldı. Bu bant e, sıvıyı aldığı zaman hacmi yüzde sekiz yüz civarında artıyor. Ve burada bir tampon bölge oluşturmuş oluyor. Bu bant e, kısaca bu işe yarıyor. Bu aşamadaysa e, demir örme işlemi, demir imalatı yaptık. Bu şekilde temelden gelen bizim temelden gelen filizlerimiz vardı. Bu filizlerle e, şu filizleri bağladık. Ardından buradan epoksiyle yap, diğer mevcut perdeye e, bağladığımız, bağdaştırdığımız demirlerle tevzilerimizi e, bağladık ve bu şekilde bu şekilde demirlerimizi ördük. Izgara şeklinde diyebiliriz buna. yirmi santim yatayda, yirmi santimde dikeyde aralıkları var bu demirlerin. Bunlar Fi on ikilik demirden üretilmiş bir imalat. Bu şekilde biz kalıbın bu yakasını, bu perdesini, bu perdesini ve bu perdesini, yani üç tayı kenarını bu şekilde ızgara şeklinde on ikilik demirlerle yirmi santim aralarla ördük. Aralara tabi e, çirozlar koyduk bu filizleri tutsun diye. Çirozlar da şu ikisinin arasında şu iki filizi, yani nasıl diyelim, şu filizle şu filizi arası tutacak olan demir yatay bir kuvvet geldiği zaman, deprem kuvveti geldiği zaman ya da farklı bir kuvvet sahada belki iş makinesi çarpar geldiği zaman e, dağılmasını, o filizlerin ayrılmasını engelleyen bir e, donatı, çiroz.
Onları koyduk. Çirozlar genelde kırk santim arayla oluyor. Ve mesela şuraya koyduğumuz zaman buraya koyuyoruz. Sonra şu bölgeye koyduğumuz zaman kırk santim sonrası şuraya koyuyoruz. Bu şekilde demir imalatını gerçekleştirmiş olduk. Ardından iç kalıbı çaktık. İç kalıbı çakarken bu kalıplar dışarıda çakıldı şu bölgede. E, çimenin üzerinde e, gerekli şartlar oluşturuldu. Çakıldılar. Vinçle bu panolar, mesela bir pano, mesela şu, şu bir panoydu. Bunu tek başına indirdik mesela. Bu bir panoydu. Bunu tek başına yukarıdan aşağı vinçlerle, vinç yardımıyla indirdik. Sonra dikmeler çakıldı. Kuşaklar çakıldı. Çirozlar, çiroz, çirozlarımız, çiroz mandallarımız e, takıldı ve mandallar kilitlendikten sonra kalıp çakma işimiz de bitmiş oldu. Yani iç ve dış kalıp çakıldı. İç kalıpla dış kalıp birbirine kilitlendi. Şuradaki şu malzemelerle, çirozlarla, çiroz mandallarıyla kilitlenmiş oldu. Daha sonra sıra beton dökme aşamasına geldi. Beton dökebilmek için biz buraya mikser yanaştıramıyorduk. Çünkü biliyorsunuz ki kocaman bir alan ve çukur var burada mesela. Şuradan göreceğiz. Buraya mikser yanaşmaz. Mikser yanaşamayacağı için biz burayı buraya betonu pompayla dökmemiz gerekiyordu. Bunun için pompa istedik. Pompanın da o hortumunu tutabilmek için de bir yürüme parkurumuz olması gerekiyor. Platformumuz olması gerekiyor. Biz buraya bir platform çaktık. Kalıbın içiyle diğer karşı tarafın içi arasındaki mesafe üç altmış dokuz üç yetmiş civarında. Buraya bir ona on attık. İşimizi garantiye almak için de alttan bunları teleskop direklerle, teleskopik direklerle destekledik. Ve buraya da bir korkuluk çaktık. Bunun devamı var. Burada bir korkuluk var. Burada şey var. beş on gene çakıyoruz ve dengesini kaybederse ne olur ne olmaz. Çünkü pompanın hortumu e, basınçlı bir şekilde içerisinden harç geçtiği için savrulabiliyor. E, çalışanı savurmasın diye. Savursa da çalışan yere düşmesin diye. Neticede burası üç metre civarında bir derinlik, yani yükseklik. Tehlikeli.
Buraya korkuluğu da çaktık. Daha sonra bu bölgeye betonumuzu döktük. Beton dökme işlemi de bittikten sonra betonun priz almasını bekledik. Beton priz aldıktan sonra biz e, kalıbı sökme aşamasına geçtik. Önce dış kalıbı söktük. Görüyorsunuz şuradan kuşaklar sökülmüş. Sonra panolar alındı, medefeler alındı buradan. Ardından bu da diğer bir cepheden görünüş. Üst kuşaklar sökülmüş. Medefeler alındı. Ortam temizlendi. Keresteler yan tarafa uzunluklarına ve cinslerine göre istif edildikten sonra dolgu işlemine geçtik. O boşluğu doldurmamız gerekiyordu. Kepçe geldi. Uygun dolgu malzemesiyle etrafı doldurdu. Bu şekilde zemin düzlendi. En son biz buraya sağ beton dökeceğiz. Daha dökmedik sağ betonunu. Sağ beton dökeceğiz ve artık buradaki işimiz bizim bitmiş olacak. En son olarak çıkan betonun, perdenin e, kalitesine bakıyoruz. İmalatın kalitesini inceliyoruz. Segregasyon var mı ona bakacağız. Burada kalıp oldukça güzel çıkmış. Herhangi bir ayrışma yok bu bölgelerde. Şu, şu küçük segregasyonlar o kadar önemli değil. E olmasa güzel olur da bu uç nokta olduğu için olabilir. Ve ufak ayrışma olmuş. O kadar önemli değil. Çok az da dipte ayrışma olmuş. Bu da demek ki buraya vibratörü yaklaştıramamış bizim betoncu arkadaşlarımız. Burada küçük ayrışmalar olmuş. Genel itibariyle e, iyi bir imalat olmuş. Bu ise bizim mevcut perdemiz. Hani önceden sahada olan havuzun perdesi şu bölge, toprak altında kalan bölgesi biraz rengi değişmiş. Bu da o kanalın, ilk baştaki o kanalın bağlandığı nokta. Burayı körledik ki buradaki havuzlar dolarsa içeriye su dolmasın, bizi zor durumda bırakmasın diye. Kısaca imalat bu kadar. Bir çökertme havuzu imalatı ve aşamaları bu şekilde gerçekleşiyor. Bu temel aşamasını anlatmadım size. O sırada hafriyat ve temel aşamasında ben yıllık izindeydim. O yüzden e, o bölümleri anlatamadım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ayrıca aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Ee, bir de başka hangi konularda video çekmemi istiyorsanız e, lütfen e, yorum bölümüne e, yazın. Ben yorumlarınızı okuyacağım. E, buna göre yorumlarınızı tasnif edeceğim ve sırayla e, sizin isteklerinize göre bu kanala, kanalımıza videoları yükleyeceğim. Ayrıca bu e, kanalda sadece işte e, imalat görüntüleri olmayacak. Aynı zamanda soru çözümleri de olacak. İstediğiniz e, konuda e, soruları da sorabilirsiniz. Onları da çözüp kanalda paylaşıp sizin istifadenize e, sunacağım. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.